Bir şey söyleyeceğim. Çevremde çokça sık gördüğüm bir şey. Bayrağı mesela gencin birisi, herhangi bir vatandaş sırtını almış bürünmüş, tamam mı? Yolda geziyor. Tamam mı? Ondan sonra yahut elbisesinde bayrak var. Bayrağı elbise yapmış, giymiş. Böyle bir şey olur mu, olamaz mı? Gelin bunu düşünelim şimdi. Öncelikle bayrağın korunması hakkında yasa var ya. Anayasanın 7. maddesi. Aynen yasadan okuyorum bak. 7. madde, madde 7. Türk bayrağı yırtık, sökük, yamalı, delik, kirli, soluk, buruşuk veya layık olduğu manevi değeri zedeleyecek herhangi bir şekilde kullanılamaz. Resmi yemin törenleri dışında her ne maksatlı olursa olsun masalara, kürsülere örtü olarak serilemez. Oturulan veya ayakla basılan yerlere konulamaz. Bu yerlere ve benzeri eşyaya bayrağın şekli yapılamaz. Elbise veya üniforma şeklinde giyilemez. Vesaire devam ediyor. Devam ediyor bu. Şimdi yolda bayrağı sırtına bürünüp omuzlarına atan arkadaşı biz uyarsak o zaman çok saçma bir konuma düşeceğiz, tamam mı? Ne diyecek bize? Sen vatan haini misin arkadaş? Sen kimsin bana karışıyorsun ya? Bu benim bayrağım bu. Bayrak hepimizin ve herkesin bayrağı kutsal kendi için. Ama Türk bayrağı tabii daha kutsal. Bizim için manevi değeri sonsuz. Dünyada bizim bayrağımız gibi değerli bir bayrak yok. Ama lütfen bunun farkına varalım. Yani sen bu bayrağı sırtına bürününce gidip oturuyorsun bir yerde, tamam mı? Bayrak zaten uzun bayrak. Senin dizlerine kadar geliyor. Sen oturunca, tamam mı? Ne oluyor? Bayrağa saygını mı gösteriyorsun? Yahut elbisene yaptırdın, tamam mı? Elbisende bayrak var. Ne yaptın bunu? Elbiselerini hep beraber aldın, bastın çamaşır makinesine. Detayına girmek istemiyorum. Hepsiyle beraber attın, orada yıkanıyor. Bayrak da böyle şey olabilir mi yani? Olabilir mi? Uyarmak istiyorum yolda görünce. Uyarmak istiyorum gerçekten. Arkadaşım bak, sen Türksün değil mi? Evet. Allah'a şükür hepimiz Türk'üz. Ama bu yaptığın hareket yanlış. Bayrağı bu şekilde bürünemezsin. Bu benim bayrağım, ben bürünürüm arkadaş. Sen vatan hainisin. Hain, vatan haini diye suçlayacak diye çekiniyorum beni.
Ne yapılabilir? Siz olsanız ne yaparsınız? Siz görüyor musunuz? Siz bu durumdan rahatsız mısınız? Bilmiyorum nasıl bir çözüm bulunacak buna. Yani mesela bir takımın, aha bunu da söyleyeyim. Mesela bir takım terlik üretmiş, tamam mı? Ambleminin logosunun içinde bayrak da var. Türk bayrağımız da var. Dolayısıyla terliğin üstünde de bayrak var. Nerede bayrak sevgisi? Nerede? Senin ticari kazançların demek bayrak sevgisinin önünde, üstünde. Dikkat. Lütfen dikkat ya. Vallahi. Yeter yani ya, yeter. Biraz biraz kullan.